Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Hamza. Zengin bir ailede doğmuş bir çocuğum ama evimizde hiç huzur olmadı. Tek çocuktum ve annemle babam her ikisi de çalıştıkları için günlerimin çoğunu yalnız geçirirdim. Bir yaştan sonra derslerime yardımcı olması ve benimle ilgilenmesi için bir bakıcı tuttular. Annem ve babam her ikisi de doktordu ama bana gereken ilgiyi hiçbir zaman göstermediler. Onlara göre bir çocuğun aynı çatı altında yaşayıp parası olması yeterliydi. Ancak onlar bir çocuğun paradan önce sevgiye ihtiyaç duyduğunu anlamıyordu. İçimde o kadar büyük bir sevgi eksikliği vardı ki bana aldıkları pahalı şeyler ve verdikleri paralar bile beni mutlu etmiyordu. Büyüyüp okula başladığımda okulda sinirli ve kaba bir çocuk oldum. O kadar kibirliydim ki okulda hiç arkadaşım yoktu. Çünkü duygusal eksikliklerim yüzünden kimseye nasıl sevgi göstereceğimi veya önem vereceğimi öğrenememiştim. Ailem beni öyle bir şekilde yetiştirmişti ki hayatta en önemli kişinin sadece kendim olduğunu düşünüyordum ve biraz da bencil bir çocuk olmuştum. Bir tane teyze kızım vardı. Babası pek zengin olmadığı için bizimle çok az görüşürlerdi. Ama ne zaman teyzem ve kuzenim bize gelse, kuzenim sürekli bana özenir ve keşke benim de böyle pahalı oyuncaklarım olsaydı derdi. Ben de teyzemin ona olan sevgisini gördüğümde içimdeki kıskançlık artardı ve keşke benim annem de bana sevgi göstermeyi bilseydi diye düşünürdüm. Bir süre sonra kuzenim Şekibe ile daha fazla vakit geçirmeye başlamıştım. Annem maddi sıkıntı çeken teyzeme her gün bizim eve gelip ev işleri yapması karşılığında bir miktar para teklif etti. Teyzem sade ve iyi kalpli bir kadındı. Bu teklifi hiç düşünmeden kabul etti. Ertesi gün işe başladı. Teyzem benimle ilgilenir, eksik kalan sevgiyi vermeye çalışırdı. Ama bende hiçbir etkisi olmadı. Çünkü ben hala bencil bir çocuk olmuştum ve kimseyle fikir alışverişinde bulunmak istemiyordum. Derslerime pek çalışmazdım ve kötü arkadaşlarla takılırdım. Okuldan sonra sokaklarda kızların peşinden koşardık. Şekibe benim gibi kardeşim gibiydi. Ona yaptığım şeyleri anlatırdım. Hangi kızla dışarı çıktığımı ve o kızın nasıl biri olduğunu söylerdim. Ama Şekibe aynı yaşta olmamıza rağmen akıllı bir kızdı ve beni sürekli bu işlerin bir sonu olmadığını, sadece psikolojik zarar getirdiğini söyleyerek uyarırdı. Bir gün evlenmek istersen bu yaşadıklarının tüm etkileri hayatında belirginleşir derdi. Ama inatçı bir yapım olduğu için kimseyi dinlemezdim. Ailem de beni pek umursamazdı. Teyzem yaptıklarımı anneme anlatırdı ama annem tepki vermezdi.
Bu durum benim daha da umursamaz olmama neden oldu. Bir kitap okuma sınıfına gidiyordum. Orada kitaplar ve konular üzerine konuşuyorlardı. Bir süre sonra, birkaç derse katıldıktan sonra bir kız sürekli yanıma gelmeye başladı ve benimle konuşmaya çalışıyordu. Fark ettim ki gözleri görmüyordu. Bu yüzden ona mesafe koymaya gönlüm razı olmadı. Kör olmasına rağmen çok güzel bir yüzü vardı ama beni asıl şaşırtan o kadar insanın arasından beni nasıl tanıyıp sürekli yanıma oturuyor olmasıydı. Bir gün bunu ona sordum. O an Asude bana, "Seni parfümünün kokusundan tanıyorum" dedi. Bu cevabı duyduğumda bir an için kalbim hızlı atmaya başladı. Bu basit cevap Asude'nin bana daha da yakınlaşmasına izin vermeme neden oldu. Hatta bir gün sınıfın hocası benimle yalnız konuştu ve Asude'nin birkaç derstir sınıfa geldiğini ama bana karşı bir ilgisi olduğunu fark ettiğini söyledi. Hoca ona bir şans vermemi ve kendini kanıtlamasına izin vermemi rica etti. Ben de ailemin eksikliklerinden dolayı içimde bir boşluk hissettiğim için Asude'nin kör olmasına göz yumdum ve yakınlaşmamıza izin verdim. Zamanla ben de Asude'ye ilgi duymaya başladım. Bir süre sonra Asude benden kendim ve ailem hakkında konuşmamı istedi. Ben de onun kör olduğunu düşündüğümden para ve zenginliğin onun için bir anlamı olmadığını varsaydım. Bu yüzden ona ilk baştan annemle babamın doktor olduğunu, maddi durumumuzun ne kadar iyi olduğunu ama buna rağmen içimde hep bir sevgi boşluğu olduğunu söyledim. Bunun üzerine Asude evimizin nerede olduğunu, arabamın modelini sormaya başladı. Ben bu soruları ailemin davranışlarını sormamak için sorduğunu ve beni üzmek istemediğini varsaydım. Bu yüzden tüm sorularını dürüstçe cevapladım. Ama Asude'ye onun hayatı hakkında bir şeyler sorduğumda bu konulardan bahsetmek istemediğini, bu tür konuşmaların onu üzdüğünü ve ağlamanın gözlerine zarar verdiğini söyledi. Asude'nin o kadar tatlı bir dili ve iyi bir kalbi vardı ki onunla konuşurken insan bir daha asla onu üzmek ya da zor bir şey sormak istemiyordu. Arkadaşlığımızın üzerinden iki ay bile geçmeden Asude bana yasa dışı ilişkilerden hoşlanmadığını ve her şeyin resmi bir şekilde ilerlemesini istediğini söyledi. Ben de benim eksiklerimi doldurmayı bilen birini bulmuşken ona hayır dersem Asude'yi kaybedebileceğimi düşündüm. Ayrıca daha önce kısa süreli arkadaşlıklar yaşadığım diğer kızlar beni hep yarı yolda bırakmıştı. Bu yüzden ona birkaç gün süre istedim ve ailemle konuşacağımı söyledim. Sonunda birkaç gün sonra ailemle oturup bu konuyu konuştum.
Anneme bir kıza ilgi duyduğumu, onun maddi durumunun bizden daha kötü olduğunu, görme engelli olduğunu söyledim. Annem önce güldü ve şaka yaptığımı düşündü. Ama gerçekten ciddi olduğumu fark edince oğlunun görme engelli bir kızla evlenmesine asla izin vermeyeceğini söyledi. Babam ise bunun bir oyun veya tuzak olabileceğini ima etti. Ama ben ailemin yıllardır beni yalnız bırakması yüzünden onların sözlerini dinlemek istemiyordum. Bu yüzden itiraz ettim ve onlara yıllardır hiçbir zaman bana rehberlik etmediklerini, kendi kararlarımı kendim vermeme izin verdiklerini hatırlattım. Şimdi de bu kız hakkında kimsenin fikrini almak istemediğimi, sadece onların nişan için destek vermelerini istediğimi söyledim. Annem bana bu durumun kötü örneklerini anlatarak vazgeçirmeye çalıştı. Ama yıllarca aramızda hiçbir yakın ilişki olmadığı için onların söylediklerini ciddiye alamadım. Sonunda ailem benim kararlılığımı görünce itiraz etmedi ve nişan için onay verdiler. Bu durumu Asude'ye haber verdim ve nişan günü için tarih belirledik. Asude'nin evi bizimkinden çok uzakta ve maddi olarak daha düşük bir bölgede bulunuyordu. Hatta babasının bir şeye bağımlı olduğunu, annesinin de pek dikkatli biri olmadığını fark ettim. Buna rağmen Asude'nin benim duygusal boşluklarımı doldurduğunu düşündüğüm için onun eksikliklerini görmezden geldim. Ben ona maddi destek sağlarken o bana manevi destek sağlayacaktı. Annem bu durumu asla kabul etmese de ailemin benimle arasında bir köprü bırakmaması nedeniyle itiraz edemiyorlardı. Ailem Asude'nin ailesini ziyaret ettikten sonra bir nikah töreni yapılmasına ve ardından kendi evimize geçmemize karar verildi. Biz de bu durumu kabul ettik. Nikah kıyıldıktan sonra babam benim için aldığı evi bana teslim etti ve her zamanki gibi kendi işlerine döndüler. Sanki hiç oğulları yokmuş gibi davrandılar. Evliliğimizin ilk günlerinde her şey yolunda gidiyordu. Evdeki bazı eşyaları değiştirdim ve Asude'nin görme engeli olduğu için bu konularda ona fikir soramıyordum. Ancak Asude evdeki değişiklikleri bir şekilde fark ediyordu. Bir gün ona, "Sen göremiyorsun ama nasıl yerleri bu kadar iyi fark edebiliyorsun?" diye sordum. Asude özel bir eğitim aldıklarını ve dokunarak birçok şeyi anlayabildiklerini söyledi. Bu konuda pek bilgim olmadığı için başka bir soru sormadım. Bir gün Asude, düğün yapmadığımız için en azından yurt dışına bir seyahat yapmak istediğini söyledi. Benim için bir farkı yoktu ve maddi açıdan bir sıkıntımız olmadığından kabul ettim. Ancak o seyahat sırasında Asude'nin davranışları değişmeye başladı.
Daha açık kıyafetler giymesine izin vermemi istiyor ve benim bir yerlere bakmamdan rahatsız oluyordu. Bazen fazla hassas olduğumu ve yanlış düşündüğümü düşündüm. Bir gün gözleri çok kızardı ve alerjisi olduğunu söyledi. Ben de birlikte doktora gitmeyi teklif ettim ama ağladı ve kabul etmedi. Göz doktoruna gitmek istememesinin sebebi birilerinin ona tekrar kör olduğunu söylemesini istememesiydi. Zaman geçtikçe Asude'nin davranışlarında beni şüpheye düşüren şeyler oldu. Özellikle bir gün benim bir davranışım hakkında yorum yapıp doğrudan nereye baktığımı çok doğru bir şekilde tarif etti. Bu bende büyük bir soru işareti oluşturdu. Kör bir insanın bu kadar net bir şekilde yorum yapabilmesi bana garip geldi. Ama belli etmedim ve Asude'nin bana yalan söyleyip söylemediğini anlamak için bir plan yaptım. Bir arkadaşım vardı, adı Sohail'di. Sohail kadınlarla arası iyi olan, kadınların ilgisini çeken biriydi. Onu eve davet etmeye karar verdim. Sohail'e, karımın güvenilirliğini test etmek istiyorum dedim. Sohail başlangıçta buna karşı çıktı ve bunun ters tepmesinden korktuğunu söyledi. Ama ısrarlarım sonucunda kabul etti. Aynı gece Asude'ye en yakın arkadaşımın eve geleceğini söyledim. Asude memnuniyetle kabul etti ve benden bir gömlek istedi. Ben de kabul ettim. Sohail geldiğinde Asude'nin hemen onun önünde eğilip doğrulması ve yanına oturması beni şaşırttı. Sohail bana işaretlerle bu işin peşini bırakmamı söyledi ama ne olduğunu anlamak zorundaydım. O sırada alışverişe gidiyorum bahanesiyle evden çıktım. Anahtarı yanıma aldım ve kapının arkasında konuşmalarını dinlemeye başladım. Asude, Sohail'in yakışıklılığından bahsediyor ve keşke Hamza da bu kadar kendine baksa diyordu. O anda Sohail, gözlerini kaybetmiş birisi nasıl benim Hamza'dan daha iyi göründüğümü fark ediyor, dedi. Asude ise gülümseyerek ben kör değilim, seni görüyorum dedi. Bu cevabı duyunca ellerim titreyerek Sohail'e mesaj attım ve Asude'yi bir odaya yönlendirmesini söyledim. Evdeki sesler kesilince anahtarı kullanarak içeri girdim ve doğrudan odalarına yöneldim. İçeri girdiğimde Asude'nin Sohail'e yaklaşmaya çalıştığını gördüm. Sohail ise onu uzaklaştırmaya çalışıyordu. O an kapının eşiğinde durdum ve Sohail'e işaret ettim. Sohail'den durumu kanıtlamak için bir şeyler yapmasını istedim. Çünkü elimde bir kanıt olmalıydı. O an gözyaşları içinde kaldım. Büyük bir ihanetin acısını hissediyordum. Sohail harekete geçti ve Asude hiçbir şey olmamış gibi davrandı.
O kadar şaşkındım ki yıllardır o tatlı dili ve iyi niyetiyle beni kandırdığını görmek beni kahretti. Onunla olan tüm ilişkimin sadece maddi durumum nedeniyle sürdüğünü düşündüm. O gece alışveriş bahanesiyle evden çıkmıştım. Böylece Asude ve Sohail işlerini yapacak ve her şey daha netleşecekti. Eve döndüğümde Asude'yi çok doğal bir şekilde otururken buldum. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Akşam yemeğimizi yedik ve Sohail'den evine dönmesini rica ettim. Her şey çok sakin bir şekilde sona erdi. Ertesi gün her şeyi normalmiş gibi yapmaya çalıştım ve işime gittim. Ama sürekli Asude'yi ve aldığım darbeyi düşünüyordum. O an içimde bir boşluk olduğunu ve bu boşluğun asla dolmayacağını hissettim. Artık aileme dönemezdim çünkü onlar da arkamda değildi. Ama yine de o anda gidip anneme bağırarak tüm bu mutsuzluklarımın onların yüzünden olduğunu haykırmak istedim. Bu düşüncelerle annemin çalıştığı yere gittim. Beni görünce şaşırdı. Daha konuşamadan gözyaşlarım dökülmeye başladı. Bir erkek olarak böyle ağlamak bana çok zor geliyordu ama artık kendimi tutamıyordum. Annem endişeyle başıma ne geldiğini sorarken sinirle tüm bu yaşadıklarımın onların suçu olduğunu söyledim. Asude bana hep yalan söyledi. O kör değilmiş. Tüm bu zaman boyunca beni kandırmış dedim. Annem şok içinde bana baktı ve madem öyle hemen ondan ayrılmalı ve eve dönmelisin dedi. Annem, ben hep düşündüm ki seni maddi olarak desteklersem mutlu olursun ama hiç fark etmemiştim ki yokluğumuz sana bu kadar zarar veriyor diye itiraf etti. Aynı gün annemin önerisiyle bir psikoloğa gittik. Psikolog bana birkaç ilaç verdi ve düzenli olarak seanslara katılmamı önerdi. O gün eve dönüp Asude ile tartıştım. Kendimi o kadar kötü hissediyordum ki konuşacak gücüm bile yoktu. Ama Asude hala inkar ediyor ve görüşüm zayıf diyordu. Ben de Sohail ile olan görüntüleri ona gösterdim.
Buna rağmen pişmanlık duymadı. Bana, seni o kadar dağılmış görünce aile sorunlarının seni ne kadar etkilediğini anladım. Bu, hayatına girmek için en iyi fırsattı, dedi. Hatta tüm suçu bana yıkmaya çalıştı. Baştan beri sana bir ilgim yoktu ama seni o lüks arabanla görünce maddi durumunun iyi olduğunu anladım ve böylece seninle bir hayat sürdürebileceğimizi düşündüm, dedi. Bu sözler üzerine Asude'ye tepki gösterdiğimde, belki de ben hata yaptım ama asıl suçlu sensin. Hiç tanımadığın birine bu kadar çabuk güvenmemeliydin, dedi. Kendimi o kadar kötü hissediyordum ki ayakta duramıyordum. Asude'ye aşıktım ve şimdi önümde beni pişmanlık duymadan sırtımdan bıçaklayan bir kadın vardı. Ama çocukluğumdan beri gururum o kadar kırılmıştı ki bu durum daha da ağır geldi.
O haldeyken Asude açık bir şekilde tüm mehir hakkımı alacağım ve bunu yapmama kimse engel olamayacak. Evlilikteki tek amacım buydu, dedi. Hatta elimdeki görüntülerin onu durduramayacağını, çünkü ailesinin zengin olmadığını, benim ailemin ise tanınmış kişiler olduğunu söyledi. Asude, bu görüntüleri istediğin yerde yayınlayabilirsin. Hatta bu benim için gelir kaynağı bile olur. Ama unutma, gidip bu görüntüleri babanın muayenehanesinin önünde yayınlayabilirim. Orada herkese, oğulları ruhsal sorunları yüzünden eşine düzgün davranamıyordu ve eşinin kötü bir yola sapmaması için en yakın arkadaşını davet etti derim diye tehdit etti. Bu sözleri duyduğumda neye inanacağımı bilemedim. Bu kadın, aşık olduğum kadın olamazdı. Sanki bir şeytanla evlenmiştim. O an sadece Asude'nin ailesini ve benim sayemde elde ettiği paralarla kendine nasıl bir hayat kuracağını düşünüyordum. Hayatım boyunca o kadar acı çekmiştim ki artık şunu anladım. İçimdeki duygusal boşluğu yalnızca ben doldurabilirim. Her ne kadar zor olsa da tüm mehir hakkını ona verdim. Asude hiçbir pişmanlık göstermeden hayatımdan çıktı. Başta düşündüğüm gibi Asude'nin kör olduğunu sanmış ve ailesinin durumuna acımıştım. Bu yüzden evi onun üzerine yapmıştım ve sonunda evimi de kaybettim.
Bu süreçten sonra Sohail hep yanımda oldu çünkü tüm olayların tanığıydı. Sohail'den defalarca özür diledim. O süreçte şunu fark ettim. Aldığım darbelerden hiçbiri başkalarının suçu değildi. Asıl suç ailemin beni bu duygusal boşluk içinde bırakmasıydı. Asude'den ayrıldıktan sonra depresyonum daha da kötüleşti. Aylarca kendimi odama kapattım ve ağladım. Ama danışmanım bana çok yardımcı oldu. İçten içe yaşamak istediğimi fark ettim. Ailemin bana olan davranışları da değişmişti. Hayatımda ilk kez ailemin bana sevgi ve ilgi gösterdiğini hissettim. Başta, artık ne faydası var, bu hale düştükten sonra mı sevgi gösteriyorsunuz diye düşünüyordum. Ama zamanla şunu anladım. İnsan hatasını ne zaman fark ederse fark etsin, bu hiçbir zaman kabul etmeyen birinden daha iyidir. Bu farkındalıkla bir zamanlar beni inciten insanlarla bile hayatımın o zor dönemini atlattım. Kendimi geçmişin karanlıklarından kurtardım. Şimdi o olaylardan yıllar geçti. Şimdi kendinden memnun, neşeli bir adamım. Artık kimsenin sevgisine muhtaç değilim. Aile kavramının gerçek anlamını anladım. Bu süreçte birçok arkadaş edindim.
Ama bir daha hiç aşık olmadım. Hala şunu anlayamıyorum. Eğer bir daha aşık olursam aynı darbeyi tekrar alır mıyım? Geçmiş hiçbir zaman tamamen unutulmaz. Ama biz onu kabullenmeyi öğreniriz. Asude'nin bana yaptığı, babam ve annemden aldığım yaralardan daha ağır bir darbe oldu. Ama kendim için çok çalıştım. Eğitimime devam ettim ve sahte bir mutluluğun peşine düşmek istemedim. Sevdiğim sanat dallarına yöneldim, birçok hayalimi gerçekleştirdim. Sonunda şunu anladım. Bu hayattaki görevim kimsenin beni yalnızlıktan kurtaramayacağını öğrenmekti. İnsanlar sevgiye ihtiyaç duyar ama sevgiyi başkalarından dilenmek yanlıştır. Şimdi hala ailemle aynı evde yaşıyorum. Artık işleri eskisi kadar yoğun değil ve daha çok birlikte vakit geçiriyoruz. Ama anladım ki bu Hamza her zaman yalnız kalacak. Ama bu kötü bir yalnızlık değil, kendi seçtiğim bir yalnızlık ve bunu asla unutmamalıyız. Kendimiz hep yanımızda olacak. Bu yüzden kimse için kendimizi kaybetmemeliyiz. Kendimizi kaybetmemeliyiz. Kendimizi kaybetmemeliyiz.